Evet arkadaşlar, şimdi iç kuvvetlerden volkanizmaya bakıyoruz. Yerin derinliklerde bulunan magmanın yeryüzüne çıkması veya yeryüzüne yakın yerlere kadar sokulmasına biz volkanizma diyoruz. Şimdi e, iki türlü volkanizma var. Derinlik volkanizması var. Yani yanardağın şöyle alt kısmında oluşan derinlik volkanizması, yanardağın alt kısmındaki, biz desibel demiştik. Dike, sil, batolit ve lakolit. Üniversite sınavında sadece isim olarak sordu bunları. Aşağıdakilerden hangisi derinlik volkanizmasıdır diye sordu arkadaşlar. Dike, sil, batolit, lakolit bu derinlik volkanizması olarak geçiyor. Yüzey volkanizmasına bakalım. Şuradaydı yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar şimdi şuradan ben bir kısaca anlatayım volkanizmayı. Şimdi volkanizmanın şu ağız kısmına ağız kısmına arkadaşlar krater deniyor. Yanardağ bir tane daha patladığı zaman şu ağız kısmı daha da ayrılır ise buna da kaldera deniliyor. Şu yarım ay şeklinde bakın, yarım ay şeklinde buna kaldera deniliyor. Şuradan lavlar geliyor. Çıkıyor, şurasına volkan bacası deniyor. Şu yeşil çizdiğim yere volkan bacası deniliyor. Volkan bacası. Şimdi dünyamız gaz ve toz bulutlarından oluşmuştur. Şimdi bak tozunu anladık da bakın. Tozunu anladık. Bir de demek ki dünyanın gazı var. İşte dünyanın şöyle yanlardan, bu yanardan yanlardan şöyle gaz kaçırmasına biz maar diyoruz arkadaşlar. Maar. Maar suyla dolarsa maar gölü olur. Krater suyla dolarsa krater gölü olur. Kaldera suyla dolarsa kaldera gölü olur arkadaşlar. Şimdi şöyle gaz ve toz bulutları geliyor. Bu kül bulutu tüm dünyada etkili oluyor. Hatta İzlanda'da bir yanardağ patlıyor. Eyjafjallajökull diye bu yanardağ. Türkiye'de de uçak seferleri duruyor. Bir rivayete göre de arkadaşlar bir yerde yanardağ patlıyor. yedi yıl orası güneş görmüyor arkadaşlar. yedi yıl. Düşünsenize yedi yıl orası güneş görmüyor ve güneş görmediği için karanlık gündüzler oluşuyor ve birçok kişi zehirlenerek ölüyor arkadaşlar. Bir de oraya not olarak yazın. Şöyle.
Küresel ısınmaya neden olan doğal olaydır. Arkadaşlar küresel ısınmaya neden olan doğal olaydır diyoruz. Çünkü küresel ısınmaya bakın arkadaşlar, şuradaki toz bulutu ne yapıyor? Küresel ısınmaya neden oluyor arkadaşlar. Bir daha söylüyorum, küresel ısınmaya neden olan doğal olay. Şimdi yanardağ patladı. Şöyle şu alanda dondu lavlar. Sonra yanardağ bir daha patladı. Bir daha patlarsa şuradaki lavları alıyor arkadaşlar, fırlatıyor. Şuradaki lavları alıp ne yapıyor? Taş şeklinde fırlatıyor şöyle. Sert tabak oldu ya artık. Bunu ne yapıyor? Sert şekilde alıp fırlatıyor. İşte buna da volkan bombası deniliyor arkadaşlar. Volkan bombasını bir daha anlatıyorum. Volkan patladı. Şu bacanın olduğu yerde lavlar dondu. Sonra volkan bir daha patlayınca bu taş kütlesi halindeki bu materyalleri atıyor. İşte buna da volkan bombası deniyor arkadaşlar. Buradaki e, toz bulutları düşün. Erciyes'te yanardağ patlıyor. Buradaki toz bulutları Nevşehir'e kadar gidiyor ve peri bacalarının oluşmasında etkili. Buraya kadar söylediğimin hepsi yüzey volkanizmasıydı. Bir de derinlik volkanizması var. Yani bu volkanın alt kısmında. Şöyle desibel diye şifreledik arkadaşlar. Dike, sil, batolit, lakolit. Dike şu, sil şu, batolit şurası, bir de lakolit var arkadaşlar. Bu da burada. Bunlar da derinlik volkanizması olarak geçiyor arkadaşlar. Evet. Şimdi biz şuraları silelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Derinlik volkanizması dedik. Yüzey volkanizmasını, krateri, kalderayı anlattık arkadaşlar. Bunlarla ilgili örnekler vermiş. İşte Nemrut Gölü değil mi arkadaşlar? Volkanik alanlarda gazların, bak gaz basıncıyla ne oluşuyordu arkadaşlar? Maar. Mesela Meke Tuzlası Konya'daki, işte Gölcük Gölü, Isparta'daki, bunlar arkadaşlar bir maar gölüdür. Evet, üniversite sınavından ne tarz sormuş?
Yalnızca bu bilgileri göz önüne alındığında Minoan püskürmesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi kesin olarak söylenebilir diyor. Ege Denizi'nin güneyinde yer alan Santorini adasını oluşturan volkanda milattan önce bin altı yüz elli bin altı yüz yılları arasında meydana gelen Minoan püskürmesi adayı büyük bir değişikliğe uğratmış. Volkanik patlamada çıkan materyal kilometrelerce yüksekliğe kadar erişmiş ve patlama öncesinde tipik bir koni görünümünde olan volkan üst kısmının çökmesi ve içinin deniz sularıyla dolması sonucu yarım ay. Bakın arkadaşlar, burası zaten soruyu çözdüren alan, yarım ay. Dedik ki ilk kraterdi. Sonra yarım ay şeklinde daha da ayrılınca biz buna kaldera diyorduk. Şeklini almıştır. Yalnızca bilgiler göz önüne alındığında Minoan püskürmesiyle ilgili hangisi kesin olarak söylenebilir? Zaten direkt çıkıyor değil mi arkadaşlar? Bir kaldera oluşturdu. Yarım ay şeklinde. Evet, volkan çeşitleri var. Bu genelde arkadaşlar sınavdan daha ziyade coğrafya alanda gelir. İşte kalkan şeklindeki volkanlar. Güneydoğu Anadolu'daki Karacadağ. Bu arada iki tane Karacadağ var. Bakın. Birisi Güneydoğu Anadolu'da, birisi İç Anadolu'da. İkisi de volkaniktir. Tabakalı volkanlar var. Ağrı, Japonya'daki Fuji gibi. Evet. Türkiye'de en son patlayan yanardağ Manisa Kula arkadaşlar. Unutmayalım. Türkiye'de en son patlayan yanardağ Manisa Kula volkanları. Dünyada aktif volkanlara baktığımız zaman bakın kabaca şöyle H dediğimiz alan arkadaşlar değil mi? Özellikle de Büyük Okyanus'un çevresi aktif depremlerin, aktif volkanların olduğu yer. Hatta buralara Pasifik Ateş Çemberi deniyor arkadaşlar. Buralara Pasifik Ateş Çemberi. Atlas Okyanusu ortası bakın şurası. Yine en çok aktif volkanların olduğu yer. Akdeniz çevresi. Şöyle baktığımız zaman Doğu Afrika arkadaşlar. Şu kısımlara baktığımız zaman bakın yine Büyük Okyanus'un çevresi arkadaşlar. Aktif volkanların olduğu yer. Şurası çok çok önemli. Volkanik alanların çevresinde yoğun nüfus olmasına rağmen, pardon, volkanik alanlar tehlikeli olmasına rağmen nüfusu yoğun olduğu yerlerdir. Burası çok çok önemli arkadaşlar. Burasını kesinlikle altını çizin. Burası önemli. Volkanik alanların çevresinin yoğun nüfus olmasının nedeni toprakların verimli olması. Yani adamlar buraların tehlikeli olduğunu bile bile gidiyorlar buraya yerleşiyorlar. Niye? Verimli arazilerden dolayı.
Evet, diyor ki insanların, bakalım çıkmış soruda ne diyor? İnsanların kendileri için yarattığı tehlikeleri bile bile volkanik alanların çevresini yerleşme yeri olarak seçmeleri hangi nedene bağlı? Tabii ki volkanik alanlarda özellikle de verimli topraklar arkadaşlar. Verimli oluşmasında. Volkanik aktif volkanların bulunduğu yerler tehlikeli olmasına rağmen nüfusun yoğun olduğu yerlerdir. Sebebi de neymiş arkadaşlar? Verimli topraklar. Şimdi gelelim arkadaşlar, Türkiye'de aktif volkan yoktur. Bir daha söylüyorum. Türkiye'de aktif volkan yoktur arkadaşlar. Hepsi sönmüş. Bakın Manisa Kula Tepeleri en son patlayan. Karadağ, Karacadağ. İki tane Karacadağ var dedik. Biri İç Anadolu'da, biri de Güneydoğu Anadolu'da. Hasan Dağı, Melendiz bakın. Bizim dağ gibi dağımız Erciyes Dağı. Nemrut Dağı, Süphan, Tendürek, Ağrı Dağı. Bunlar arkadaşlar sönmüş volkanlar. Şimdi de volkanik arazilere bakalım. Genel itibariyle arkadaşlar Manisa Kula'nın olduğu yerde, işte İç Anadolu bölgesinde, Güneydoğu Anadolu, özellikle bakın Doğu Anadolu'da, buralarda volkanik araziler görülüyor. Haritada numaralarla gösterilen yerlerdeki dağlarla ilgili hangisi yanlıştır diyor. Beşinci yerdeki dağ sönmüş volkanik dağdır. Bu dağ hangi dağımızdı? Karacadağ. Evet. İkinci dağın doruklarında buzullar vardır diyor. Uludağ yok. Birinci yerde dağların kuzey ve güney yamaçları bitki örtüsü yönünden farklıdır diyor. Evet, Küre Dağı mesela. Kuzeyi daha yağışlı olduğu için bitki örtüsü daha gürdür. Doğru. Üçüncü yerdeki dağlar kırılmayla oluşmuştur. Evet. Horst ve Grabenler dedik ya. Aydın Dağı, Madra, Yunt Dağı. Buralar Horstlardı Ege'deki. Dördüncü yerdeki dağlarda karstik şekiller yaygındır. Evet. Özellikle şu alanlarda arkadaşlar karstik şekiller etkili. Karstik şekillerin oluşmasında etkili olan karstik kayaçlar hangileriydi? Kalker, yani kireç taşı, jips, alçı taşı ve kaya tuzu, bunlar etkiliydi. Evet, doğru cevap Bursa arkadaşlar. Evet, genel itibariyle şöyle e, volkanlardan bahsetmiştik arkadaşlar. İşte kül bulutu ne yapıyor arkadaşlar? Küresel ısınmaya neden olan doğal olaydı.
Diyor ki yine üniversite sınavında bakalım ne tarz soru gelmiş. Buna göre haritada işaretli dağlık alanların hangisinin oluşmasına diğerlerinden farklı bir etken rol oynamıştır? Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar Türkiye'de dağlar kıyıya paralel. Yani şu şekilde dağlar kıyıya paralel. Şöyle dağlar kıyıya paralel. O zaman bu gösterilen alanlarda yani işte birde, ikide, üçte, beşte dağlar kıyıya paralel. Bu da bir volkanik dağdır arkadaşlar. Bunu sormuş. Oluşum nedeni farklı olan hangisi? dört numaradaki volkanik dağ arkadaşlar, Erciyes Dağı. Evet. Şimdi iç kuvvetlerden diğer bir arkadaşlar depreme bakıyoruz. Depremin diğer bir ismi şöyle yazalım. Seizma. Evet, deprem yer kabuğunda meydana gelen kırılmalar sonucu oluşan sarsıntıların titreşimler halinde çevreye yayılması. Üç türlü deprem var. Volkanik deprem. Şimdi volkanik deprem dediğimiz olay şu. Volkanik bir alan patlama oldu. Patlama olduğu zaman ne yapıyor? Burada bir sarsıntı oluşacak. İşte oluşan bu sarsıntıya biz volkanik deprem diyoruz. Şimdi gelelim çöküntü depremlerine. Çöküntü depremleri de arkadaşlar özellikle de karstik arazilerde yoğundur. Şöyle düşünün. Şurası normal bir arazi. Bunun alt kısmı, alt kısmında arkadaşlar kireç var. Kireç eridi. Ne yapıyor? Şu alan direkt üste çöküyor. Şöyle bir alan oluşuyor. İşte biz buna çöküntü depremleri diyoruz. İşte Çankırı'da, Sivas'ta jips olduğu için, Çankırı'da arkadaşlar özellikle de e, kaya tuzu olduğu için buralarda ne yapıyor? Çöküntü depremleri. Çöküntü depremleri görülür. Özellikle de çöküntü depremleri Akdeniz'de görülür. Evet, tektonik depremler. Etki alanı en geniş olan. İşte biz buna da arkadaşlar tektonik hareketler bunlar diyoruz. Yeryüzünde görülen depremlerin tamamına yakını bu gruba girer. Dedik ki hatırlarsanız Türkiye'nin şekillenmesinde en büyük etkiye sahip iç kuvvet depremdi arkadaşlar. Deprem.
İşte fay hatlarına bakalım. Bunlar yine sizlerde gelmez. Normal fay, ters fay, doğrultu atılımlı fay. Bunlar arkadaşlar size gelmez. Şimdi depremin merkezine bakalım. Arkadaşlar depremin merkezini şu şekilde düşünün. Bir e, suya taş attığımız zaman ne yapıyor? Dalga dalga gidiyor. Şurası depremin merkezi. Ne yapacak? Dalga dalga ilerleyecek. Depremin merkezinde yıkım, şiddet daha fazladır. İşte depremin iç merkezine hiposantr, dış kısmına ise episantr deniyor arkadaşlar. Yeryüzünde depremin en çok hissedildiği yer dış merkez. Ben dedim ki hatırlarsanız iç kuvvetler yapıcı mıdır, yıkıcı mıdır diye, iç kuvvetler yapıcıdır arkadaşlar. İşte deprem yapar, volkanik hareketler yapar, kıta oluşumu yapar, değil mi? Ama dış kuvvetler yıkıcıdır. Depremin şiddetinin aynı olduğu yerleri birleştiren eğrilere ise izoseis denir. Seizma dedik ya depremle ilgili. Evet. Depremin yapılara ve yeryüzüne zarar vermesinin nedeni deprem sonrasında açığa çıkan enerji. Zaten bu enerjiyi atmazsa durmaz, değil mi arkadaşlar? Ne yapıyor? O enerjiyi atması lazım. Bir çaydanlığı düşünün ya da düdüklü tencereyi kaynattığın zaman ne yapacak? O enerjiyi dışarı atması lazım. Yoksa değil mi? Zaten hızlı bir şekilde attığı zaman da sıkıntı oluyor. Evet, depremin şiddeti yayılan deprem dalgalarına göre farklılık gösterir. İşte premier var. İşte bu deprem çeşitlerinden dalga çeşitleri. S secondary, ikinci dalga tarzı bunlar. Şöyle bakalım. Depremin ölçeğine bakalım arkadaşlar. Büyüklüğüne. Ee, normalde e, Richter ölçeğine göre yedi nokta üç işte ne yapıyor? Yıkıcı. yedi nokta dörtten sonra ise afet boyutunda. bin dokuz yüz doksan dokuzda İstanbul'daki bir deprem arkadaşlar tamamen yıkıcı bir depremdi. Gerçekten de yıktı gitti. Bizde de en son arkadaşlar biliyorsunuz değil mi? Depremler yine oluşuyor. İşte İzmir'de bir deprem yaşadık. Dünyadaki deprem kuşaklarına baktığımız zaman yine dikkat ederseniz aktif volkanların olduğu yerlerde yine depremler de var. Siyal demiştik hatırlarsanız. Silisyum alüminyum. Siyal okyanusun altında e, ince olduğu için burada deprem, volkanizma daha fazla arkadaşlar. Büyük okyanusun etrafında. Şöyle biz genelde aklınıza bulunsun. Kabaca H dediğimiz zaman buradan görebiliriz şöyle.
Depreme böyle kabaca H diyoruz arkadaşlar. Deprem var mı? H, H. Var değil mi? Pasifik deprem kuşağı yani Büyük Okyanus'un, Akdeniz deprem kuşağı ve Atlas Okyanusu'nun orta kısmında yani şurası bakın özellikle de burada depremler görülüyor. Evet, şöyle kabaca H'yi buraya da getirmiş olduk bir nevi. Şu deprem. Şu harita üniversite sınavında çıktı. Ne haritasıdır diye. Arkadaşlar Türkiye'de üç tane fay hattı var. Şöyle Kaf, D A F, bir de şu alanda B A F var arkadaşlar. Türkiye'de kaç tane fay hattı varmış? Kaf, B A F ve D A F arkadaşlar. Şimdi Kuzey Anadolu fay hattına bakalım. Şurası Kaf. Şurası Hatay'dan başlıyor. Kahramanmaraş'ın olduğu yerden ta Van'a kadar geliyor. Doğa, D A F, Doğu Anadolu fay hattı. Şu Güney Marmara'nın olduğu yerden de şurada da B A F var arkadaşlar. Kaf, B A F, D A F. Kuzey Anadolu deprem kuşağı yani Kaf, Saros Körfezi'nden başlıyor. Marmara Denizi, işte İzmit, Adapazarı, Düzce, Merzifon, Erzincan'dan, Muş'tan ta Van'a geliyor. Batı Anadolu deprem kuşağı Kıyı Ege Göller yöresi bu alanda. Doğu Anadolu ise arkadaşlar Hatay'dan başlıyor. Kahramanmaraş, Adıyaman, Malatya, Elazığ, Bingöl'den, Muş'tan ta Van'a geliyor. O zaman Kaf'la D A F nerede birleşiyor? Van'da. Van önemli derecede bir deprem alanıdır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Van önemli derecede bir deprem alanı. Evet, depremin az olduğu yerler Taşeli Platosu, Mardin, Şanlıurfa, Konya çevresi, Konya Karaman ve Karadeniz kıyı kesimi. Özellikle arkadaşlar Zonguldak, biliyorsunuz Zonguldak kaçıncı jeolojik zamanda oluşmuştu? Zonguldak üçüncü pardon birinci jeolojik zamanda oluştu. İşte birinci jeolojik zamanda oluştuğu için genç barajdır. Genç olduğu için dengesizdir. Denge profiline ulaşmamıştır. Diyor ki Türkiye'de sıcak su kaynakları bakımından zengindir diyen, bakın sıcak su kaynakları bakımından zengindir diyen bir araştırmacı yukarıdakilerden hangisine dayanak olarak bu yargıya ulaşmıştır? Dedi ki bir yerde hatırlarsanız fay varsa Deprem var. Deprem varsa sıcak su var. Sıcak su varsa kaplıca var. Kaplıca varsa babaanne turizmi var demiştik. Değil mi arkadaşlar? Fay ebesine demiştik. Diyor ki sıcak su kaynakları bakımından zengindir diyen bir araştırmacı yukarıdakilerden hangisini dayanak olarak bu yargıya ulaşmış olabilir? Anadolu'da aktif deprem. Zaten deprem varsa kesinlikle kırıklı yapı vardır. Anadolu'da volkanik alanlarda fay hatları, bak fay canına. Anadolu'da çok sayıda göl vardır. Olsun, bana ne? Anadolu'da yeryüzü şekilleri çok engebelidir. Bu neyle ilgili? Orojenezle ilgili arkadaşlar. O zaman beni burada ilgilendiren bir ve iki. Evet. Şimdi biz iç kuvvetleri bitirdik arkadaşlar. İç kuvvetleri biz dedik ki kısaca orojenez yani dağ oluşumu iki şekildeydi. Kırıklı ve kıvrımlı. Kırıklı dağ Ege bölgesinde yaygındı arkadaşlar. Kırıklı dağ Ege bölgesinde yaygındı. Yani Horst ve Grabenler vardı. İşte Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes bir Horstgen. İşte Aydın Dağları, Madra, Yunt bunlar arkadaşlar, pardon, e, Aydın Dağları, Madra bunlar Horstgen. Grabenler Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes. Kırıklı yapı Ege'deydi. Kıvrımlı yapı ise arkadaşlar üst kısmına antiklinal, alt kısmına senklinal diyorduk. Özellikle de Karadeniz'deki Kuzey Anadolu dağları ile Akdeniz'deki Toroslar kıvrımlı dağydı. Yani orojenezdi. Sonra biz neyi gördük? Volkanizmayı gördük arkadaşlar. Volkanizmaya baktığımız zaman özellikle de aktif volkanların bulunduğu yerler, işte İzlanda, Japonya, İtalya, buralar aktif volkanların bulunduğu yerler, yine de tehlikeli olmasına rağmen nüfusun yoğun olduğu yerlerdi. Bu volkanların üst kısmına krater, daha da üst kısmı ayrılırsa kaldera diyorduk. Bunun yanlardan gaz kaçırmasına ne demiştik? Mağar demiştik arkadaşlar. Türkiye'de aktif volkan yoktu. Depreme geldik. Depremde de yine levha hareketleri sonucunda meydana geliyordu. Türkiye'de Kaf, Baf ve Daf dediğimiz üç tane fay hattı bulunuyordu. Şimdi gelelim yer, e, Türkiye'nin yeryüzü şekillerinin genel özelliklerine. Türkiye genel itibariyle arkadaşlar üçüncü jeolojik zamanın sonu, dördüncü jeolojik zamanın başında oluşmuştur. Türkiye yüksek, dağlık ve engebeli bir yapıya sahiptir. Ortalama yükseltisi bin yüz otuz iki metre.
İşte Türkiye'nin bu şekilde dağlık, engebeli bir araziye sahip olmasının sebebi arkadaşlar şudur. Türkiye üçüncü jeolojik zamanın sonu dördüncü jeolojik zamanın başında oluşmuştur. Genç bir arazidir. Türkiye dağlar genelde doğu batı doğrultuda uzanır. Alp Himalaya dağ kıvrımı sistemi içerisinde yer alıyor Türkiye. Evet, devam ediyoruz. Yer şekillerinin engebeli olduğu Doğu Karadeniz, Yukarı Kızılırmak ve Yukarı Fırat bölümleri gibi yerlerde, yani dağlık engebeli olan yerlerde kısa mesafede iklim özellikleri değişir. Dağlık olduğu için ve otomatikman kısa mesafede de bitki örtüsü değişikliği oluyor mu? Oluyor arkadaşlar. Şimdi eğim fazla olduğu için eğim fazla olduğu için şöyle. Burada da arkadaşlar akarsuyun akış hızı, değil mi? Akarsuyun yatak eğimi fazla, akış hızı fazla. Bitki örtüsü cılız olan yerlerde ne görülür? Erozyon. Yükselti batıdan doğuya doğru artar. Yükselti batıdan doğuya doğru artıyor arkadaşlar. Bundan dolayı yani İzmir'den <clears throat> Van'a doğru sıcaklık azalır. Kışlar soğuk ve karlıdır. Yazlar kısa sürer. Tarım ürünleri ve bitki örtüsü çeşitliliği az. Bu tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi de uzundur soğuk olduğu için. Evet. Akdeniz ve Karadeniz'de arkadaşlar dağlar kıyıya paralel uzanıyor. Şimdi Akdeniz ve Karadeniz'de dağlar şöyle paralel uzandığı için denizel etki iç kısımlara kadar gelemiyor. Akdeniz ve Karadeniz kıyılarında dağlar kıyıya paralel. Denizel etki daha dar. İç kesimlerde karasallık şiddeti daha fazladır. Kıyı ile iç kesimler arasında ulaşım zor. Koy, körfez, doğal liman az ve kıyılarda falez oluşumu, diğer isim yalı yer oluşumu daha fazladır. Ama aynı şekilde şöyle düşünün, Ege'de dağlar kıyıya dik uzandığı için ne yapıyor? Denizel etki iç kısımlara kadar gelebilir. Eğer e, Ege'deki gibi Akdeniz denizel etki iç kısımlara kadar gelseydi Türkiye, e, Kayseri hem Akdeniz'in hem de Karadeniz'in etkisi altında kalırdı. Kıyı ile iç kesimler arasında ulaşım zor. E, pardon kolay. Burada zor. Geçitlerle sağlanıyor Akdeniz ve Karadeniz'de. Koy, körfez, liman sayısı fazladır Ege'de. Ege'de dağlar kıyıya dik.
Akdeniz ve Karadeniz'de dağlar kıyıya paraleldir. Yer şekillerinin sade olduğu, yani dümdük olduğu yerler İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da geniş alanlarda iklim şartları benzer. Tarım alanları fazla düz olduğu için bölge içerisinde ulaşım kolay ve yol yapım maliyeti de düşüktür. Evet arkadaşlar, taşların çözülmesi ve toprak oluşumunda kalıyoruz. İkinci saat devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.